Şimdi Tokat Yöresel Mağazam Büyükçekmece Fatih Mahallesi Cengiz Topel Caddesi üzerindeyiz. E, bütün hemşerilerimizi buraya özellikle e, bekliyoruz. Doğal yapraklarımız vardır. Tokat'a ait tamamen. İşte bakliyatlarımız, işte köy tarhanasıydı, çemenleriydi. E, efendim e, zile pekmezlerimiz, ayrıca sıvı pekmezlerimizin tamamı organik. Marmelatlarımızda şeker katkısı olmadan üzümden tatlandırılmış marmelatlarımız var. Orada göründüğü gibi. Burada da köy tarhanamız var. Özellikle bunu da göstermek isterim. Bu da yine köyümüzün merkez, e, Tokat'ın merkez köyünde yapılıp buraya geliyor. Ve tamamı Tokat'a ait olan ürünlerimiz. E, tüm hemşehrilerimizi özellikle özellikle bekliyoruz. İnşallah en güzel hizmeti vermek için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Bütün hemşehrilerimizi e, bekliyoruz.
Meşhur çemenleri. Tokat'ın meşhur çemenleri.
Tokat'ımızın e, meşhur çemenleri Koplu, Mehmet Koplu üretimi e, ve meşhur belki kırk elli yıllık bir tarihi var. Dededen kalma bir meslekler. E, dolayısıyla e, çok da satıyoruz onlardan. Bunlar Tokat'ın e, yaprakları yöresel Özseven firması tarafından ve Tokat merkez köylerine ait olan bağ yaprağıdır.
Yöresel.
Kendi rengiyle, kendi tadıyla hiçbir
Marmarat.
marmelatlarımız, e, kuşburnu marmelatımız var. Tamamen şeker dışında, sıfır şekerli ve üzümden tatlandırmadır kendisi. Özellikle de bunu göstermek isterim. Bu şekilde. Şimdi zile pekmezimiz e, bu katı olanı, yani ahşap ambalajda olan katı pekmezdir, e, rengi sarı. Bunlar ısıtılıp yenilebilir. Yani eskiden eritme pekmezlerimiz vardı. Zile pekmezlerimizden e, iki çeşit olanı vardı. Cevizli ve sade olan zile pekmezlerdir. Bu da tamamen e, üzümün özünden yapılma. Re- He, e, Tokat'ımızın meşhur madımağı vardır. Bunlar kesinlikle ekme değil, orijinal ormanlarda ve doğada yetişen madımaklarda yapılmadır.
Şimdi.
Sıvı pekmezlerimiz var. Çam kozala, işte keçi boynuzu, dut pekmezi, üzüm pekmezi, andız pekmezi. Ee, bir altta e, karadut pekmezimiz var. Bu pekmezlerimiz de tamamı Tokat'ta yapılma. Meşhur Tokat'ın sıvı pekmezi. Bunda da herhangi bir koruyucu bir madde ya da bir kimyasal hiçbir şey içermez. Tamamen organik ve orijinaldir. E, tatmanızı tavsiye ederim.
Tamam. E, meşhur e, organik yumurtadır. Gezen tavuklardan olmuş ve Çatalca'da e, çiftlik. E, oradan organik olarak gelmektedir. Herhangi bir katkı, herhangi bir ilaçlama kesinlikle yoktur. Yerimiz Büyükçekmece Fatih Mahallesi Cengiz Topel Caddesi'nde olup tüm Çekmece halkımızı ve tüm Tokatlı hemşerilerimizi özellikle buraya bekliyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.